Tamam at o zaman.
Atsana bana.
Ankara'dan.
İsmini at, ismini at, ismini at. Abi biraz da biraz, abi biraz döner koyarsan iyi olur abi. Biraz acısı iyi olsun, bol olsun abi. Biraz acısı bol olsun, iyi olur abi.
Yapma yapma.
Kime vuruyorsun lan?
Al da lazım olur belki.
Amına kodumuna bak hele. Sen ne yapıyorsun? Ha?
Aa, bana vurdu lan. Vurun lan şuna. Vurun lan.
Sen de gel lan. İndir indir, arada indir, arada indir. İndir.
Aha öldürdüm yine.
Amınıza koyayım sizin ben. Köpekler gelip buluyor kanka.
Köpekler gelir buluyor da senin gibi köpekler ne yapıyor? Hı?
Ay, amına koydum ki.
Çakal.
Bana bu hakaret kimse edemez.
Burada beynini geliştiriyorsun daha fazla graf yapmak için. Seninle alakası yok gel.
Yapma.
Gel.
Beynim yok diye bende dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Dur dayı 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 hamına öyle.
Bitti bu olay kalmadı.
<laughs> Piçe bak. Baba mahallenin Allah'ı. <laughs> Mahallenin Allah'ına bak. <laughs> Amına kodum delisi.
Baba elim.
Hayırdır Ba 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 görüyor musun?
Allah Allah. Baba.
Adamımla adamımla geziyoruz.
Gelsene.
Aa! Odamda gay var amına koyayım.
Çıkar.
Kapıyı aç.
buraya. <laughs> Gel buraya.
Beni şimdi kaldırıp dövecekler değil mi? Ay ananızı sikeyim sizi.
Ya şuna kaldırıp dövüyor adamı.
Tamam iki iki bölünelim.
İki iki bölüneceksek ben diğer iki takımı kaçırtmam ama bu hapishaneden. Bak ben diyorum.
Senin amına koyayım sus.
Senin canı sıkılmış. Temizleriz o canı.
Biliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Yatağa yatsana sen.
Kaçmak isteyen kim ki böyle bir fıstık varken?
Amına
Yatın.
Bayıldı,
Yatın! Oğlum yatın lan sabah olsun lan.
Aa, aldım.
Lan! Lan yeter lan.
Ben diyorum bunlara bir sabah falaka. Ne diyorsun?
Bazılarını adam etmek lazım Atakan.
Sabah falaka. Baba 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 laflara bak laflara.
Yatın.
Orman
Yatın. Yatın.
Ya senin de ananı sikeceğim ha şimdi.
Bakalım.
Elleme lan benim deskimi.
Senin amına koydum.
Bir racon kavgasını getireceğiz. Yani deyim yerindeyse tam anlamıyla bir racon kavgası. İstanbul Sancaktepe'de yaşandı. İşte o anlar.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine.
Beyler ben buraya kardeşçe geldim. Oğlum sen kime
Denk düşme. Sen daha sen daha bittin orospu çocuğu, bekle bekle.
Sen kimin amına
Seni var gece odana girip basacağım, odana basacağım gece.
Sen kimin
Amına koydum bunu.
Çık lan dışarı. Dışarıda ne yarrağımı yiyorsan ye. Koğuşuma sokturmam o pisliği.
Böyle adamlarla kaçamayız. Ha. Çakallara bak.
Çok biliyor.
Kaçmaya çalışıyor.
Boş zaman. Ya boş zamanda uyumak istiyorum ben amına koyayım belki. Polis orospu çocuğusu. Bu adam bana vuruyor piç. Ananı siktim senin Hurley. Ananı siktim.
Kapın açılmıyor mu lan? Yine mi çıktın oraya?
Öyle mi? Tamam kardeş tamam.
Sen kimle davaya giriyorsun?
Canımızı sıkanın canını sıktık ha. Can sıkıntısı, mal sıkıntısı sıkacağız şimdi biz de o şey.
Are you sure about that?
Acil.
Kardeş bak hele. İcraat micraat ama fıs çıkıyorsunuz ha, haberiniz olsun.
Amına sok. Sen de bırak o benim sikerim ha.
O yumruğu hatırlatırım ha. O yumruğu hatırlatırım ha. Senin gibi çakallarla uğraşmaktan bıktım ben artık ha. Dümbük dümbük adamlarla uğraşıyoruz amına koyayım. Ne var? Ne oldu? Hayırdır oğlum?
Arkadaşlar yarın düşüp kaçıyoruz buradan. Ben o kadar diyorum. Ben düşüp kaçacağım buradan. Ben bilmem artık. Gene gelir.
Sarı pipi gelmesin.
Yarını görebilirsen kaçarsın.
Sarı pipi gelme. Baba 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 sen kimi tehdit ediyorsun? Ha? Sen kimi tehdit ediyorsun?
Emanet getir oğlum. Bir tane emanet getir.
Yarını görebilirseniz.
Benim salamı gitti.
Ne bakıyorsun kardeş camdan? Gel içeride yüzleşek.
Benim amacım sarı pipi. Sen değilsin.
Buradaki mi? Güzel paraya indiririm.
Abi ne ne ne?
Çoraplı balyoz.
Ne?
Çoraplı
Amına koydum
Ne?
balyoz.
sen a**ına.
Amına kodumun adamı seni, gel lan buraya.
Lan yatağımda yatıyorum la. Abo.
Tecritten sonra beni bul. Gördün mü lan sarı pipi? Adamlarımız yeter. Amına koyduğumunu.
Siktir git çakal.
Sayılır bir abimiz
Diyordum ki.
Kardeş.
biliyor musun şu an tecritte?
Biraz dinleniyorum kardeş. Yorucu bir gün.
Haydo geldin geldin. Kaçarsan bu adamla kaçarsın. Bak bu adam bu hapishanenin büyük adamlarından. Var var.
Haydi geliyor geliyor. Lan beni öldürmeye geliyor. Sana öldürmeye geliyor.
Bunlar bunu?
Öldürmeye geliyor. Öldürmeye geliyor.
Lan nasıl? Tutun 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 abimizi tutun.
Lan koru beni koru. Yemin billah öldürmeye geliyor.
Abimizi tutun abimizi, geliyorum geliyorum. Kim o sarı pipi mi öldürecek?
Cennet olacak. Cennet gelecek geliyor geliyor.
Haydo neredesin Haydo, gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum, koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Baba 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 sarı pipiye bak, sarı pipi.
Çabuk koş çabuk koş.
Oğlum bu hapishane ya sana ya bana lan. Geliyor geliyor. Hala koşuyor koşuyor. Of.
Amına.
Dayıyı görüyorsun, dayıyı dayı nasıl vuruyor bak.
Amına. Hı?
Dayı.
Aa, baba ne olmuş sana baba?
Bu sözümü yaz kenara. O çakalı var ya, erkekliğinden edeceğim.
Oğlum. Gel Hamdi. Şey haydi.
Amına koyarım.
Dur dur. Amına koydum daha ben bunun. Bana bak bana. Aç aç.
Aç aç kapıyı aç.
Geldi. Dur dur. Anahtar aldım dur. Anahtar aldım geliyorum dur. O anahtarı oraya boşa koymadık. Ben bu hapishanenin amına koyacağım.
Ananı sikeyim. Ver hele ona.
Amına koydum bunun. Yardım et. Yardım et. Bir H P. Dayı.
Öldüm.
Ah! Ya.
Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez.
Duyduğuma göre hapse girmeden önce yedi tane babayı düşürüp gelmiş. Sikeyim ben. Amına kodumun, amına kodumun çocuğu, amına kodumun.
Amına.
Vurun lan ibne. Vur kafasına ittir.
Amına kodumun oğlu. Amına.
Kodumun pi. Ya hadi lo. Dayı çık çık. Safe'iz dayı.
Bu akşam duvarı patlatıyoruz gidip.
Tamam.
Akşamki boş zamanda buluşun.
Evet.
Polis var burada. Polisin gitmesi lazım.
Irkta kal.
Kapıda hazır olun. Açıyorum. Gir.
Gel.
Girdik.
Aç bana. Koşun.
Koş yürü. Nereye kazıyoruz?
Gel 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 gel. Uçağı hazırladım.
Oo!
Bu duvarı yık.
<laughs> Uçağa bak. Nasıl vuracağız?
Vur vur. Burayı kaçıyoruz, yarın da kaçıyoruz.
Boş zaman bitiyor. Yoklama.
Polis gelecek.
Aç aç.
Dur dur polis var amına koyayım.
Önce Hüseyin gidecek değil mi?
Kanka. Yoklamadan kalacağız bak. Dayı şu an aç. Şu an aç.
Bekle, Bekle.
Arkasını döndü. Lan oğlum.
Aç aç açın açın lan açın.
Çıkın.
Sana ben açacağım, çık kapıyı aç.
<laughs>
Yürü.
Koş.
Yetişemedik ya.
Geç
Yukarıdan.
Sikereyim, yapma yapma.
Dönek kaçak.
Yapma.
Yetişemedik.
Gitti yetişemedik.
Dönek kaçak. Dönek kaçak.
Hepimizi sikecekler.
Ya!
Dönek kaçın.
<laughs> Yapma. kanka, Kanka vuruluyoruz vuruluyoruz.
Kapılar kilitli.
Vuruluyoruz. Kazmalar kazmalar. Ananı sikeyim.
Atakan öldü. Yukarı geliyordur herhalde. Atakan direkt yürü, direkt yürü.
Atakan gel. Let's go yürü. Salak geri zekalı Mert. Düştü Mert, aşağı düştü.
Ben kaçıyorum.
Yürü.
Bin bin.
Bin. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
E?
Öldük.